ويولهم من يتولى يعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Rabia bin Enes radıyallahu anh bu ayet-i kerimenin tefsirinde şöyle buyurmuştur. Biz evvelki kitaplarda şöyle yazılı olduğunu işittik. Şüphesiz ki kafirlerden birinin derisi kırk arşın, dişi yetmiş arşın, karnı ise içine bir dağ konsa alacak derecede büyüyecektir. Cüsse büyüyor ki metrekare ne yapsın? Büyüsün, daha çok yansın yani. Bak Mevla, Mevla ben zayıfım, müdahale etmem lazım çünkü zarar göreceğim. Mevla, Mevla bir şey demiyorsa, hani yaptım yanıma kar kal, ondan değil. Dişi yetmiş arşın, karnı ise içine bir dağ konsa alacak derecede büyüyecektir. Ateş derilerini yediğinde derileri kağıt gibi bembeyaz derilerle değiştirilecektir. Böyle bebek derisi gibi böyle taptaze böyle devamlı böyle. İmam Hasan rahmetullahi aleyh bu ayet-i kerimenin tefsirinde bana ulaşan habere göre kafirlerden her biri bir günde yetmiş bin kere yanacaklardır. Ateş onların etlerini tamamen yediğinde onlara eski halinize dönün buyrulacak, onlar da döneceklerdir. Artık bu hadis-i şerifleri ve rivayetleri duyan kişi, artık bu hadis-i şerifleri, şuraya okuyayım da, neyse. Artık bu hadis-i şerifleri ve rivayetleri duyan kişi son derece gayret edip kendini bu azaba düşmekten kurtarmalıdır. Bu oyun mu arkadaşlar ya? Hobi mi bu ya? Boş vakit işi mi bu ya? Allah Teala'nın dostları hiç gülmeyip devamlı ağlamış ve daima nefislerini terbiyeye çalışmışlardır. Nitekim İbn-i Semmak nefsine rahimehullah şöyle sitem ederdi. Ey nefis! Al işte bak şimdi zahitlerin sözünü söyler, münafıkların amelini işlersin. Kendine diyor böyle. Zahitlerin sözünü söyler, münafıkların amelini işlersin. Bu halde de cennete girmek istersin. Cennet senden çok uzak. Çünkü cennetin başka adamları var. Cennetin nesi var? Başka adamları var. Bak onların başka amelleri var. Cennete gidecek adamlar senin yaptığın gibi yapmıyorlar. Cennete gidecek adamlar onların amellerine başka, onların başka amelleri var. Yazık sana. Kisra, Kayser, Firavun gibi yaşayıp cennette Resulullah'a komşu olmak istersin. Gavur gibi yaşa, on numara Müslüman gibi cennetin baş köşesini iste. Kisra, Kayser ve Firavunlar gibi yaşayıp cennette Resulullah'a komşu olmak istersin. Artık kendini Allah'ın kitabına arz ederek dostlarını ve düşmanlarını nasıl tarif ettiğine bak. Bak bakalım Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de dostlarını nasıl anlatıyor, düşmanlarını nasıl anlatıyor. Sen hangisine benziyorsun? Bak bakalım Kur'an-ı Kerim'e. Allah Teala dostlarını anlatırken nasıl anlatıyor, düşmanlarını anlatırken nasıl anlatıyor. Bir de dön bak bakalım kendine, sen hangisine benziyorsun?
Dostlarını ve düşmanlarını nasıl tarif ettiğine bak ve sen hangi sınıftan olduğuna karar ver. Rivayete göre Yezid bin Mersid Hazretlerinin gözyaşları bir saat bile durmazdı. Bir saat? Bir saat ne demekti bir saat? Bir an. Durmazdı. Ona bu devamlı ağlamasının sebebi sorulduğunda Allah Teala beni günah işlediğim takdirde ebedi hamamda hapsetmekle korkutsaydı, seni hamama sokacağım, çıkartmayacağım seni hamamdan. Bu kadar sadece. Hamamda Allah Allah yani. Hamamla hapsetmekle korkutsaydı elbette gözyaşlarımın kesilmemesi bana yakışırdı.